Dur ben de şu arabayı mı alsam ya? Arabayı şunu almak istiyorum. Güzelmiş. Hepsi güzelmiş de buradaki arabaların hepsi hoşuma gitmeye başladı bir anda. Heh, şunu alacağım. Hangi rengini alayım? Renk söyleyin bana.
Pembe.
Pembe almayayım. Laciverte doğru gidiyorum yani bak. Bak almak üzereyim. Aldım vallahi aldım. Gerçi daha almamışım. Nereye koyalım? Ofis garaj 3'te yer var mı? Yer varmış. Oh. 150 gitti. Oh. Aşırt diye böyle. Ofis garaj 3'teydi. Nightshade. Getir lan.
Çarpıyor. Neyi getireyim ya?
Yok mekanik ediyorum.
Ben de arabama gidiyorum şu an.
Aha geldi. Üf, çok karizma lan. Oh tam istediğim gibi vallahi. Shelby'ye benziyor bu biraz değil mi? Yoksa şeye Camaro'ya mı benziyor? Camaro'ya da benziyor aslında. Shelby'den çok Camaro evet. Bunu kesin şeyi vardır ha bunun. Neydi o? Bumblebee. Bumblebee'ye çevirebiliyorsundur bunu modifiyeye götürsen. Götüreyim mi la bir modifiyeye bir bakalım mı neleri varmış.
Hadi götür.
Sen görebiliyor musun ki?
Modifiye eğlencelidir. Yo, yayına girer bakarım gerekirse.
Buralarda yakında modifiyeci vardı ya hemen. Heh, aşağıda. Artık Los Santos'u İstanbul'dan iyi biliyorum galiba. Habire geze geze.
Yok, değil.
Gerçi hala ilk defa girdiğim sokaklar var yani GTA 5'te de bayağı detaylı yapmış. Bizim çocuklar.
Yavaş in, yavaş in, yavaş in, yavaş in. Ya ben bu helikopter kullanma işini var ya çözdüm ya.
Yine
Çok iyiyim ya.
arabana kadar onu mu sürdün?
Aa, şimdi arabama binip gösterici edeceğim.
Oğlum arabayı çekseydin daha mantıklı değil miydi?
Elimde bomba var abi. Bombayla geziyorum. Evet mantıklıydı ama karıştırma orasına.
Dur bakalım.
Her şeyde mantık arama.
Dur bakayım şeylere bakacağım. Livery'ler. Respray. Livery yok mu lan?
Nerede var?
Oha.
Bumper'lar benzeyen var mı? Ha, var. Aynen. Adamlar yapmış ya. Arkaya ne eklemiş? Buna gerek yok. Motor falan çok problem değil onlar. Yok. Arkada kalsın. Üf. Koçum benim ya. Şu mu iyi, bu mu iyi? Hangisi güzel? En alttakini yapmam da. Üstteki daha güzel değil mi? Ne diyorsunuz? 750'li çekiyorum. Ben çektim abi 750'li. Sade hali yok ya. Sade halini beğenmedim. Bunu çekeceğim. Çektim kromu ya. Üf üf. Şunun açıklığı nerede? Bunu yapıyorsun abi. Bunun açıklığını koyman lazım. Delik yok bunun. Delikleri nerede? Şu iyi gibi. Şu iyi aynen. Şey var mı? Spoiler. Neler var spoiler'da? Apache gibi yapmayalım. Şu iyi mi? Stok da iyi. Stok bayağı iyidir. Aynen aynen. Stok iyi. Güzel. Ducktail mı stok mu? Lan ne parayı bulması. GTA'da zaten bu ucuz bile sayılır araba. İndirimden aldık. Şu stoğu alayım ya. Stok güzel. Süspansiyonu boş ver. Turboyu boş ver. Dur bakayım ne taksak. Şu iyi mi? Şu mu iyi? Bu mu iyi? Şu mu iyi? Aşağıda da var gerçi bir şeyler de. Fena değilmiş. Bu çok iyi değil ya. Bunlar da fena değil aslında. Hoşuma gidiyorlar. Aa, buldum buldum, bu güzel, tamam. Bunu boyarız bir de şimdi. Üf. Önce arabayı boyayalım, sonra bunu boyayalım. Şimdi bunu sarı yapacağız abi.
Ha, güzel mi? Ortayı da siyah çekeceğiz abi. Tamam, olacak. Metallic'i pek beğenmedim ya. Bumblebee yapıyorum evet. Camaro. Siyah. Üf. Uçum ya. Abi şekil oldu yalnız ha. Şekil. Jantları ne yapalım? İzliyor mu lan Zeynep?
Yok.
Report. Siyah jant da çok yakıştı da. Dur bakalım bir gezelim renkleri. Ne diyorsunuz jantlara? Ben buradan klip alırım yalnız, bunu YouTube'a atarım biliyor musun? Çok güzel. 10 numara yani. Ne la, pembeymiş. Hafif pembeli. Yalnız bir şey değil mi? Bunu sevdim ya. Hafif farklı da ton. Siyah gibi de. Yani arabayı performans olarak arttırmadım ama şekil olarak 10 numara oldu. Bu tam YouTube'luk oldu. YouTube kapanışı da yapayım. Takip etmeyi unutmayın köfteler falan diye. Abi çok güzel oldu be. Zeynep neredesin?
Hı?
Arabamı göstereyim.
Ben de arabamı yapıyorum şu an.
Abi sen neredekindesin ki?
Bilmiyorum. Şeye yakın olan helikopterlerin olduğu yere.
Tamam o zaman seni mekana davet edeceğim. Hadi bitir de. Abi çok güzel ya. Yani bunu ben böyle günlük relaxing sürüşü için tercih edeceğim bir araba. O yüzden performans upgrade'leriyle bir ton parayı çarçur etmek istemedim. Zaten muscle yarışları için daha iyi arabalarım var. Bir de böyle gerçekçiliği kaçıyor biliyor musunuz? Orada mesela süspansiyonu indiriyorsun falan, yere yapışıyor araba. Hani mümkün olduğunca stok bırakmak istedim. Bence güzel oldu. Şöyle kenara falan park edip çıkıyorsun mesela, tabii yağmurdayız. Işıkları kapatalım. Park ettik, bekliyoruz mesela bakın. Çok karizma bir an yani şu an.
Yani GTA'nın benim sevdiğim yanları da bu. Biraz böyle kafa dağıtmak için giriyorsun. Arabanı çekiyorsun. Sonuçta gerçek hayatta alabileceğin maksimum 2 veya 3 araba yani. Çok aşırı zengin olan birisi bile o kadar arabası oluyor.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ay hoş geldin.